TeknoSeyir'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Philips'in SBT30 ses bombası kodlu ürünü ve GoGear medya oynatıcısı Azure kodlu medya oynatıcısıyla karşınızdayız.
Evet. Azure. Evet.
Bunları inceleyeceğiz. Ne olup bittiği hakkında çok fazla fikrim yok. O yüzden epeyce soru soracağım. Çağrı'yı göreceğim. Çağrı, hazır mısın?
Hı hı, buyur. Tabii ki.
Peki. Ne bunlar?
Bu medya oynatıcı Can. Bu da medyaları çalabileceğimiz hoparlör.
Hoparlörü.
Hı hı. İstiyorsan GoGear Azure'la başlayalım. 4 GB'lık model.
Anladım.
Renkli ekranı var.
Hı hı. Tamam.
320'ye 240 çözünürlüğünde.
Peki. Hafif bir şeye benziyor.
Evet, bayağı hafif. 80 gram ağırlığında. Radyosu var. En önemli özelliği diyebileceğimiz. Bir de Bluetooth'u var.
Oo, güzel.
Kablosuz olarak bunun da Bluetooth özelliği olması sayesinde sesi aktarabiliyoruz.
Hı hı. Tabii.
Fotoğraf gösterme özelliği var. Video gene oynatabiliyorsun.
Ekranı ne kadar ki? Ekranın çözünürlüğü ne kadar ki?
320'ye 240 piksel çözünürlüğünde.
O zaman modern telefonlarla çektiğimiz bir fotoğrafı bayağı şey yapması lazım.
TN panel kullanıyor. Evet ama burada renkli ekranın avantajı albüm kapaklarını size gösterebiliyor.
Sıkıştırıp göstermesi lazım. Anladım.
Cihaz biraz yavaş olsa da işlevini görüyor.
Yani sırf radyosu bile bunun için başlı başına bir tercih sebebi benim adıma.
Evet, ben zaten kullandığım zamanlarda radyo dinledim sadece.
Yani tabii radyosu olmayan akıllı telefonlar çünkü sıkıntı kaynağı.
Sadece demeyeyim, daha çok. Hı hı.
Peki telefonla Bluetooth üzerinden bağlantı kurup da Bluetooth kulaklık gibi istifade edebiliyor muyuz? Radyo dinlerken bize arama geldi mesela. O zaman şeyi kapatıp...
Bunun için mi söylüyorsun?
Yok hayır. GoGear için söylüyorum. Telefonu yanımızda açık. Telefonla bunun bağlantısını kurduk.
Hı hı.
Kulaklıktan radyo dinliyoruz.
Telefona bu bağlanmıyor Can.
Bağlanmıyor mu?
Evet, o telefonu <laughs> o şekilde olmuyor maalesef.
Ha, Bluetooth'u görünce benim beklentim birden yükseldi. Olsa güzel olurmuş ama.
Bluetooth'u bunu telefona bağlayabiliyoruz.
Anladım. Onu da bağlayıp ne yapacağız? Bütün görüşmemizin özelliğini ifşa ettikten sonra etrafa. Çünkü bayağı sağlam sesi çıkıyor duyduk.
Evet, bayağı sağlam ses çıkıyor. Yani bunu evinizde bir şekilde kurup herhangi bir köşesinde durduğu vakit Bluetooth'unuzu açarak konuşmanızı duyabilirsiniz.
Bunun çok farklı şeylerini gördüm ben Çağrı.
Üzerinde.
Hani şeyi itibariyle, konsepti itibariyle piyasada kısa süre önce yaygınlaşan bir model. Nedir? Çin malı, farklı markalar isminde böyle tanımadığımız şeyler, üreticiler.
Hı hı.
Girdiler bu piyasaya, nedir? Taşınabilir hoparlör. İçerisine SD kart üzerinden dosya atılıyor. SD kart girişi var.
Hı hı. Evet.
İçine attığınız bütün şeyleri, MP3'leri güldür güldür çalıyor ama hem hoparlörü çok kaliteli değil hem de tasarım itibariyle bundan çok daha dayanıksız yapısı olarak.
Hı hı.
Çoğunda radyo özelliği bile yok.
Ya bu portatiflikte, bu dayanıklıkta bulabileceklerini zannetmiyorum.
Yani bunun benim şey yapabildiğim kadarıyla, hani şahit olduğum kadarıyla en ciddi farkı o ürünlerden, ki onlardan da biz kullandık daha evvel.
Hı hı.
En ciddi farkı ses kalitesi. Çok daha güçlü ve çok daha temiz ses veriyor.
Evet. Atıldığı yere ses bombası etkisi yaratacak kadar iyi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Nereden geliyor bu ses diye insanların dikkatini çekecek kadar Yüksek ses çıkışı veriyor.
Ama hani sağına soluna bakıyorum, şey yok.
2 wattlık ses çıkışı var.
Nedir adı? SD kart sokabileceğimiz, hafıza kartı sokabileceğimiz veya dosya aktarabileceğimiz bir şurada şey var.
Ses kablosuyla kendi özel kablosu var.
AUX girişi olarak. Hı hı.
Micro SD, micro USB arayüzü yapmışlar girişi.
Eyvallah.
Bu kabloyu kullanarak buradan böyle bir giriş elde ediyorsunuz.
Hı hı. Tabii.
Bunun standart 3.5 jack. Bunu takabilirsiniz.
Tabii.
Herhangi bir ses çıkışına yine buna takabiliyorsun.
Hı hı. Tabii.
Bu şekilde ses alabilirsin.
Kulaklık gibi.
Ya da Bluetooth üzerinden bağlantıyı kurduğun zaman
Ses kalitesi fark ediyor mu peki?
ses kalitesini fark etme şansın yok. Fark edilmiyor yani. Onu fark edemezsin.
Yani bu hoparlörden tabii çıkışı anlaşılmaz.
Evet.
Daha ciddi tertibatlarda belki fark edilir ama bunu da zaten anlaşılmıyor.
Evet. Bunu da fark etmek zor.
Ama yine de gayet başarılı ses çıkışı.
Hı hı.
Yani şey olarak hani kullanım rahatlığı itibariyle bunun diğer modellere nazaran bir darbe emici yapısının üstündeki bu kauçuk görüntünün süsten ibaret olmadığını söyleyebilirim. Çalarken biz elden ele attık, yere düşürdük falan yalandan çalmaya devam etti, çalışmaya devam etti. Şimdi hala çalışıyor mu bilmiyorum ama en son düşürdüğümüzden sonra bir daha açmadık.
Deneyelim istiyorsan.
Olabilir. Bakalım nasıl çalışacak. Bu üstündeki kulakçığı standart mı?
Çalışıyor.
I'm wide awake and so alive, ringing like a bell.
Yani son sesi açtığımız zaman burada birbirimizi evet konuşamayacağımız kadar çok ses çıkartıyor.
Biz burada konuşamayacak hale geliyoruz tabii. Yani ben biraz yaramazlık yaptım, hoş Özkan'a kadar <laughs> şey yapamıyorum, kırıcı olamıyorum ama yine de gayet iyi dayanıyor. Bu kulaklığı standartından mı geliyor kulakçığı?
Bu içinde kutuda dahil.
Kulbu. Anladım. Biz takmadık yani.
Evet, dahil bir kilit. Yani bunu spor amaçlı kullanabilirsin çantana veya kemer şeyine kenarına.
1982'den bugüne ışınlanan, omuzunda stereo radyo gezdiren zenci için bulunmaz bir nimet olacaktır.
Hı hı. Onun portatif versiyonu diyebiliriz.
Şahane.
Aynı işi görecektir yani o derece etkili bir cihaz.
Süpermiş.
Kullanırken tavsiye edebileceğim şey var. Kullanılmadığı zaman kapalı tutmak.
Hı hı.
Çünkü üzerinde herhangi bir fiziksel ses açıp kapatma butonları bulunmuyor. O yüzden devamlı son seste güç verecek şekilde hoparlör şu anda aktif halde çalışır vaziyette.
Anladım.
Yani kulağına dayadığın zaman uğultuyu zaten fark edebilirsin.
Anladım.
Bunu kullanmadığın zaman üzerinde kapalı AUX, yani sadece buradan 3 büyük jack'tan alabileceğin switch ve de Bluetooth tarafına geçirebileceğin üçlü switch var burada.
Hı hı.
Diğeri de şey zaten giriş.
Evet. Mekanik giriş güzel.
Buradan bu kabloyla gene şarj yapabiliyorsun. USB bağlantısıyla şarj edebiliyorsun cihazı.
Ne kadar süre dinleniyor ki?
8 saatlik kullanım ömrü var.
Ama hangi ses seviyesinde? Fısıltı modunda mı?
Normal. Genelde bu üreticinin verdiği 8 saat benim dinleme şansım tabii ki de olmadı.
Eyvallah.
Üreticinin vermiş oldukları genelde orta seviyede oluyor.
Hı hı.
En kısık değil, en yüksek de değil. İdeal.
İçi açılmıyor anladığım kadarıyla. Çok dayanıklı bir tasarım yapılmış. Bir daha açılmamak üzere.
İçi açılmıyor. Önce şu kılıfı çıkarman gerekiyor.
Tabii.
Kılıfı çıkardım ben gerçi. O zaman tam bombaya benziyor.
Cerrahi bir operasyon değil, değil mi? <laughs>
Yok. Soyuyorsun şöyle şekilde.
Anladım.
Şimdi çıkarmayalım. <laughs>
Tabii. Su geçirmezlik iddiası falan yok değil mi?
Yok, öyle bir iddiada bulunmuyorlar.
Gördüğüm kadarıyla çekince hemen geldi çünkü kılıfı.
Öyle bir iddiada bulunmuyorlar.
Anladım.
Bu ürüne dönecek olursak. Bunda da SD kart girişi yok.
Onun beyni.
Hafıza arttırılamıyor. 4 GB'lık hafızası var. Can.
Nasıl sokacağız bunun içine biz şeyimizi, müziğimizi?
Bunu yanında gelen kablo ile bağlıyorsunuz. Windows bilgisayarlarda kendi yazılımı da var. Firmware update'i de çıkmış hatta. En son baktığım zaman.
Tamam.
İçinde yazılımları dahil, CD gelmiyor. Taktığınız vakit hem data storage şey olarak içindeki hafızayı direkt görebiliyorsun. Herhangi bir yazılım kurmadan. İçindeki gelen diğer media converter yazılımları ile de
Yani bunda oynatmayacağımız herhangi bir dosyayı da bunun şey gibi kullanıp USB stick olarak kullanıp taşıyabiliyoruz.
o şekilde hafıza olarak da USB stick olarak da kullanabilirsiniz.
Anladım.
Aynen öyle.
Anladım. Çok mantıksız bir hareket olur ama yine de yapılabilmesi mümkün.
Yani iPhone gibi değil. Direkt hafızayı görüp istediğini atabiliyorsun.
Öbür taraftan da iPhone gibi dosya transferi için kendi arayüzünü kullanmak gerekiyor. Tutup kulağından içine attığımız MP3, MP4 çalıyor mu?
Yok. Aynen işte çalıyor. Öyle bir hiçbir sıkıntısı yok.
Güzel.
Direkt çalabiliyor o tarz şarkıları.
Güzel.
Sadece video oynatırken MP video formatı farklı.
MP4 videoyu da o şekilde çalıyor mu?
AMV formatı var. Bunun için de içinde gelen yazılımla dönüştürme yapman lazım.
Anladım.
Ama ekran çözünürlüğü 320'ye 240, yani bunda bu kadar convert edip uğraşıp içine atıp izlemek, uğraşmak ne kadar mantıklı.
Hafızası da 4 GB. Epeyce az mantıklı ama
Orası var. Şu anda herkesin güncel telefonlar kullandığını düşünürsek açmadıkları şey yok.
tabii. Radyo fonksiyonu son derece cazip.
Radyo fonksiyonu çok dikkat çekici. Evet, güncel telefonlarda bile bulunmadığını düşünürsek
Kulaklık takılı değilken çalışıyor mu radyosu?
kulaklık takılıyken çalışmıyor. Zaten uyarı veriyor.
Anten olarak ondan istifade edecek.
Anten görevi gördüğü için kulaklığı takmanız gerekiyor diye uyarı veriyor size.
Anladım. Hı hı.
Radyodan
Peki AUX kablosunu buna bağlarken bunu şey olarak görüyor mu? Anten olarak görüyor mu? Bundan çıkış alacağız mesela.
tabii görüyor.
Yetiyor yani, tamam.
Ha, görüyor. Yani çektiği sürece herhangi bir orada bağlantı olsun.
Sıkıntı yok.
Onu da taksan görüyor.
Tamamdır. Tamamdır.
FM'den radyo kayıt yapabiliyorsun Can. <laughs> Bu özlediğimiz <laughs> bir özellikti.
Doğru.
Bunu da unutmamışlar.
Çekme kaset diyorsun.
Güzel olmuş. Arayüzde iki tane tema var. Siyah veya beyaz olarak şey yapabiliyorsun.
Cihazın kaç rengi var? Kaldı ki el bombasının da kaç rengi var?
Cihazın el bombasının evet 4 farklı rengi var onun.
Rengarenk bir şey gibi duruyor buradan bakınca. Tepesindeki aydınlatma da gördüğüm kadarıyla mavi. Buradan bilmiyorum çok belli oluyor mu ama.
Bluetooth'un standart rengi mavi olarak.
O da değişmiyor mu şeyle beraber?
Onda bir
Aleti mesela pembe aldık, ışıkta pembemsi böyle <laughs> eflatun olmuyor mu?
yok, değişmiyor.
Allah Allah. Peki.
O değişmiyor. Burada da güç ışığı var. Yani aktif çalıştığı zamanki ışık var.
O da beyaz. Aha.
Bluetooth bağlı değilken yanıp sönüyor mavi ışık. Bağlandığı zaman, sürekli bir bağlantı olduğu vakitte bu şekilde sabit yanıyor. Bağlandığı zaman da bir bip sesiyle uyarıyor sizi cihazın bağlandığını.
Güzel.
Bağlıyken herhangi başka bir cihaza arattırma yapamıyorsunuz, bulamıyor.
Hmm.
Yani diğer bağlantıyı koparmadan bu cihaza başka bir şey bağlanamıyor. O iyi yani, evet, korsan yayın <laughs> yapmaya kimse çalışamaz.
Yandan korsan biri gelip de yayınımızı <laughs> bozmasın. <laughs> Güzelmiş, güzelmiş. O korumasının olması iyi. Ama yine de açık bırakmamak lazım anladığım kadarıyla.
Evet.
Şifre mifre yok. Yine biri girip de uygunsuz şeyler çalabilir.
Yanında gelen kulaklık, medya oynatıcının yanında gelen kulaklık da var.
Hmm. Bunun kulaklık çıkışı yok mu?
Ama <laughs> onun kulaklık çıkışı yok, kulaklık girişi var sadece.
Allah Allah. Peki. Peki.
Onun amacı dışarıya zaten vermek olduğu için kendisi bunun büyüğü diyelim yani.
Olsa süper olurmuş ama. Peki. <laughs> Anladım anladım.
Bunun büyük versiyonu. O yüzden ekstra bir tane daha çıkışa gerek yok. Bu şekilde Can.
Bunun kulaklıkları kulağını acıtmadı mı?
Fiyatların kulaklarımı çok acıtmadı aslında.
Ergonomik mi?
Ergonomik sayılır. Yani şurada bir çıkıntısı var. O yüzden
En son Apple'ın AirPod'u çok iddialı bir tasarım olarak girmişti piyasaya. Ben çok mutsuz olmuştum.
ya sert yapıda olanlar illaki acıtacaktır.
Silikon ya bazı kulaklık öyle değil ama işte şeyi sert yapıyı da güzel tasarladıkları zaman mesela Apple'ın kulaklığı da öyle değildi.
Hı hı.
Her kulağa giriyor çok güzel ama durmuyor kulağın içinde. Hemen çıkmaya çalışıyor. Acıtmıyor.
Evet, bir o açıdan ergonomi sorunu olabilir.
Yani bunu kulağa batırınca anladığım kadarıyla kan çıkacak gibi bir tasarım var.
Bir de
Köşeleri biraz fazla sivri.
yok, o işte oturuyor yani, ergonomisi iyi o açıdan.
Tam yani görünüşüne aldanmamak lazım.
O sallanmaması için evet o şekilde kulağın yapısında uygun şekilde tasarlamışlar. Bir sorun oluşturmuyor ama illaki sert olduğu için yani şöyle yatayım dediğinizde, yaslanayım dediğinizde falan acıtma yapacaktır yani.
Güzel güzel. Tabii. Tabii tabii.
O illaki bu şekilde yapıda olan her kulaklıkta çekebileceğimiz bir dert.
Şey beklememek lazım tabii. Silikon kulaklık performansı beklememek lazım.
Hı hı.
Ses kalitesi nasıl kulaklığının?
Ses kalitesi çok bir şey <laughs> yani bu cihazdan bir şey beklememek lazım. Ama kendisi başarılı Azure'un.
Yani
Çok yüksek ses çıkışı olmasa da gayet iyi sesler veriyor.
kendisine iyi bir kulaklık bağlamaya değer mi?
Şey değer. Ben zaten farklı bir kulaklıkta denedim.
Kendi çıkıcı gayet şey diyorsun. Hmm.
Tatmin edici ses veriyor.
Yani bununla da zaten mutlu ettiğine göre.
Herhangi bir cihaz başka takayım da dinleyeyim demenize gerek yok.
Üzerinde equalizer da var. Ama bar şeklinde değil equalizer'lar. Yani farklı frekansların ayarlarını tek tek debilerini arttırabileceğin bir bar şeklinde değil.
Eyvallah.
Ön tanımlı olarak ayarlamışlar. Full Sound diye bir kendi modu var. Sesi değiştiren. Klasör görünümü var cihazda. Sonra sesli kitap var. Metin okuyucu, sesli kitaplar.
Dokunmatik olmayan ekran tabii şey yapıyor. Burada birazcık yoruyor. Alışmışız şeylerde fıyt fıyt sayfa değiştirmeye.
Hem alışmışız hem de özlemişiz ya, ne bileyim, eski böyle navigasyon. Tık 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 tık.
Düğmeler dayanıklıya mı benziyor? Yoksa elde kalır gibi mi? Biraz kurcalayınca.
Düğmeler yok, dayanıklı. Yani büyükçe tasarlanmış. Kullanımı gayet kolay. Ortada play pause tuşu.
Eyvallah.
Bir tek şu üstteki geri ve seçenek tuşu. Bluetooth'ta da birlikte açtığımız tuş şey olabiliyor. İnce olduğu için aşağıda kalın parmaklarda sıkıntı olabilir.
Basması zor. Herhalde çok sık basılmayacağı için düşünmüşler. Ama şık.
Böyle basıyor muyum basmıyor muyum acaba?
Krom çıta, nikelajlı çıta görünümünde.
Tasarım olarak çok şık, evet.
Peki bu şık görüntüyü elde etmek için ne kadarlık bir bedel gözden çıkarmak lazım?
GoGear Azure 150 lira civarında bir fiyatla satılıyor. Ses bombası da SBT30 100 lira fiyatla satışta şu anda.
100 lira gayet iyiymiş bunun için.
Hı hı.
Ama tabii Bluetooth destekli bir şey lazım yanında.
Evet.
Beyin lazım. Tek başına çalışmıyor.
Telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz Can.
Tabii.
İşte bunu hatta çoğu laptop hoparlöründen daha iyi ses veriyor.
Evet öyle.
Yani istersen bunu bilgisayarına bağlayıp çift taraflı jack'la bilgisayarına bağlayıp
Öyle. Gayet başarılı. Bilgisayarın şeyini kuvvetlendirmek ha, çıkışını. Zekice.
çok güzel ses elde edebilirsin.
Mantıklı.
Hı hı.
Şimdilik mantıklı gözüküyor. Dediğim gibi biz testleri olabildiğince amatör ruhla yaptık. Bilmiyorum, kullanıcı kitlesinin daha böyle davranışına yakın olacak şekilde üzerinde durduk bunlara olan tavrımız itibariyle. Umarım siz de memnun kalırsınız bu incelememizden. Daha anlatmamızı istediğiniz, üzerinde durmamızı istediğiniz detaylar varsa da soru cevap faslında yine sizlerle beraber olacağız. O halde ne diyoruz Çağrı?
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.